Arkadaşlar merhabalar. Bu sıradaki Gelsin'deki videomuz basamaklı öğretim. Basamaklı öğretim de son yıllarda karşımıza çıkmakta. Basamaklı öğretimde Nunley şöyle diyor. Öğrenciler arasında bireysel farklılık muhakkak ki vardır. Ama bu adam kalkıp o bireysel farklılıkla işte öğrenciyle çok uğraşmıyor. Diyor ki ben öğrencinin işte ön bilgilerini tamamlayayım, farklı yöntem teknik vereyim, şunu yapayım, bunu yapayım. Buna çok girmiyor. Diyor ki ben ne yapacağım? Ben eğitim öğretim sürecini basamaklı hale getireceğim. Yani C'den başlayıp B'ye, A'ya doğru yükselen böyle bir yapı oluşturacağım. Basamaklı öğretimde en alt basamak C basamağıdır ve C basamağı arkadaşlar bu basamaklı öğretimde Nunley kimden etkilenmiş? Bloom'dan etkilenmiş. C basamağı bilme ve kavrama. B basamağı uygulama. Bak bunu bilirseniz diğerleri çıkar. A basamağı da ne olacak? Analiz, sentez, değerlendirme. Şimdi bu adam diyor ki ben eğitim öğretim sürecini Nunley, bu adam derken ay, haksızlık etmeyelim. Nunley diyor ki ben eğitim öğretim sürecini basamaklı hiyerarşik bir hale getireceğim. En alt basamak C basamağı bilme ve kavrama düzeyi olacak. Oradaki görevleri yapan, konuyu öğrenen bir üste tırmanacak. Orada uygulama yapacak. Onu başarmışsa bir üste çıkacak. Analiz, sentez, değerlendirme yapacak. Şöyle de açabiliriz burayı. C basamağında teorik bilgi verilir. Yani biz ne yapıyoruz? Mesela teorik bilgi ne diyoruz? Büyük ünlü uyumu, küçük ünlü uyumunu anlatmak. Ya da teorik bilgi ne diyoruz? Ben hep derste diyorum satranç örneği veriyorum mesela. Satranç oynamayı bilmiyorum. Satrancı bana anlatıyorsunuz. Kurallarını, oynanışını anlatıyorsunuz. Teorik bilgi. B basamağında o teorik bilgiyi pratiğe döküyoruz. Uygulama yapıyoruz. Verilen paragrafta küçük ünlü uyumuna uyan, büyük ünlü uyumuna uyan kelimeleri buluyoruz. Ya da satranç oynuyoruz. A basamağında da analiz, sentez, değerlendirme, yorumları, sonucu tartışma, işte analiz etme, değerlendirme yapma, karar bildirme, görüş ortaya koyma gibi en üst basamaktır. Şimdi bir iki önemli nokta söyleyeceğim. C basamağı şu söylenir basamaklı öğretimde, sorularda onu kaçırıyorsunuz. Basamağın içinde seçim hakkım var. Yani şunun içinde öğrenci bir şeyler seçebilir. Siz bana diyorsunuz ki Metin Hocam sana satranç mı, tavla mı, işte atıyorum okey mi, 101 mi, dama mı, hangisini öğreteyim? Bak seçenek sunuyorsun bana. Ben diyorum ki ben neyi öğrenmek istiyorum? 5 seçenek sundunuz. Ben diyorum ki satrancı istiyorum. Satrancı seçtim. Bak ben seçtim. Bana satrancı anlatıyorsunuz, kurallarını öğretiyorsunuz. Ondan sonra uygulama yapıyoruz. Bana diyorsunuz ki benimle mi oynarsın, Arkadaşınla mı oynarsın, bilgisayarla mı oynarsın? Ben diyorum ki hocam sizle oynamak istiyorum. Seçme hakkım var ve oynadık, sonuçları tartışıyoruz. Hocam şöyle şöyle yaptın, yenilirsin. Şunu yapman lazım, bunu yapman lazım. Filleri kullanman lazım. İşte atları çok hapsettin, kaleleri öldürdün vesaire vesaire. Ne oldu? A basamağı. Bak dikkat. Basamağın içinde seçme hakkım var ama basamaklar arası seçme hakkım yok. Ben C basamağındayım. Hepimiz A'ya çıkmak istiyoruz. Şuraya şöyle tırmanmak istiyoruz. Ama ben C basamağını öğrenmeden B basamağına geçemem. B basamağını yapmadan A basamağına geçemem. Ben size diyorum ki hadi hocam satranç oynayalım. Bilmiyorsam ne oynayacağım? Önce onu öğreneceksin. Sonra oynayacaksın, sonra sonuçlarını tartışacaksın. C basamağı daha kolaydır. Puansal getirisi daha azdır. Süresi daha azdır. A basamağı daha zordur. Puansal getirisi daha fazladır. Daha fazla da süre verilir. Bir ekstra uyarı, basamaklı öğretim 3 basamak ama bazen uygulanırken 5 basamak diye uygulanır. Nedir bunlar mesela? En alta bir tane ekliyoruz, en üste bir tane ekliyoruz. En alta hedef belirleme, en üstte genel değerlendirme. Yani burada değerlendirme var, genel değerlendirme. Sizin hedefiniz Metin Hoca'ya satrancı öğretmek. C'de kurallarını söylersiniz, B'de uygulama yaparsınız, A'da sonuçlarını tartışırsınız. En son genel değerlendirmede Metin Hoca öğrendi mi öğrenemedi mi ona bakarsınız. Burada bir uyarı, bazen mesela bir görev veriliyor. Deniyor ki mesela öğrendiği formülle problem çözebilme. Problem çözme nedir arkadaşlar? Problem çözme B basamağı. Diyor ki bu hangi basamağa denk gelir? Seçeneklerde A, B, C basamağı olsa B'yi işaretle. Ama diyor ki birinci basamak, ikinci basamak, 3, 4, 5. Şimdi böyle sorduğu zaman basamaklı öğretimde 3 basamak var. Burada 5 basamaktan bahsediyor. Ha, demek ki bu uygulama şekli 1, 2, 3, 4, 5. Yani B basamağı 2 idi ama bu bir tane ekledik uygulama şeklinden dolayı ne oldu? Üçüncü basamak oldu. Problem çözme B basamağıdır. Demek ki 5 basamak için soruldu. Cevap ne oldu? Üçüncü basamak. Bir daha tekrar ediyorum. Normalde C1, B2, A3'tür. Ama bazen basamaklı öğretim uygulanırken 5 basamak diye uygulanır. O halde en alta bir tane eklediğimiz için bura 1 olacak. C1'di 2 oldu. B2'ydi 3 oldu. A3'tü 4 oldu. En üstte de genel değerlendirme var. Belki kafanızı karıştırdım ama videoyu bir daha izlerseniz emin olun o karışıklık gidecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.